Ben tanık olmadım. Tanık olmadım. Hiçbir şeye bir Beşiktaşlı arkadaşıma, dostuma hiçbir zaman para çalınmış, götürmüşler, etmişler ithamını söylemem. Şöyle yapmışlar. Bana bugün herkes söyledi. O böyle götürmüş, bu böyle götürmüş, şu şuradan evler falan diye. Ben hayatta ne bunu Hasan Bey'e yakıştırırım, ne Samet abiye yakıştırırım. Böyle bir şey de kondurmam. Bir de bir yönetici var. Adı hep onu söylüyorlar. Genel sekreter. Genel sekreter bir yönetici var. Ney Ertem?
Beşiktaş. Kaan Şak.
Ha, bir yönetici var. Ha?
Kaan Bey.
Kaan. Kaan Bey. O beyefendi de çok zor. Onunla da ilgili bir şey diyemem. Hiç kimseye bu yaftayı vuramam. Ben tanık olmadım gözümle, emin olmadım, bana geldi, ben buna para verdim veya ben bunları ben sadece Beşiktaş'ımızın ayıbı şunu söylerim. Bu Fredl danasını kim aldı derim. Bu Fredl'ı. Bu Fredl'ı bu kulübe kim soktu? Bütün Beşiktaş'ta eski futbolcular hepiniz gidin kendinizi köprüden atın aşağıya. He?
Vay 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 vay.
Hepiniz atın kendinizi köprüden aşağı. Fredl geliyor.
13 numara.
Bir menajerlik şirketinde çalışan bir adam geliyor. Bizim kulübümüzde görev yapıyor. Samet Aybaba pasifize oluyor. Bizim Feyyaz futbol şubesi sorumlusu diye geçiyor. Yönetim kurulu üyesi. Hiçbir şeye odaya sokmuyorlar Feyyaz'ı.
Galatasaray'ın eski kalecisi.
Ya Feyyaz kardeşim niye bırakmıyorsunuz? Samet abi niye o zaman bırakmıyorsunuz?
Kapıyı sana itselerdi ne yapardın Sinan abi?
Başkana ya kim kapıyı itebilir ya?
Öyle yapmışlar Feyyaz abiyle Samet abiye.
Ya bak abicim bunların hepsini Feyyaz bilir.
Giovanni Van Bronckhorst'ta Friedel içerideyken
Feyyaz bilir beni.
birazdan göreceksiniz.
Kapı mapı falan kimse falan itemez. Ben Beşiktaş'ta görevdeyken bütün yöneticiler de falan çalışıyorlar, yaşıyorlar. Telefon açarlardı Ümraniye'ye gelmek için. Gelebilir miyiz antrenmana diye buyurun gelin derdik.
Ben o kapıyı...
Öyle çat kapı gelen yönetici olmazdı bizde. Çünkü Serdar Bilgili öyle bir koymuştu ki sistem, Ümraniye'ye kimse gitmeyecek. Orada Sinan Engin ve Yıldırım Demirören var.
Tabii, evet.
Kimse gelecekse Hüsnü abi arar beni, Sinancım orada mısın Hüsnü Güreli gelir. Hiç kimse yani bu budur. Sistem budur öyle. Bir bakıyorsun oradan o transfer yapmış Beşiktaş'ta. Buradan bu yapmış. Buradan bunu almışlar. İşte o Can Keleş diye çocuk onu almışlar. Onu ben bilmem onu kim aldı. Hoca istemiş beğenmiş. Onu almış. Hoca beğendi çocuğu hiç oynatmadı mesela. Bunu kim aldı? Yani şimdi sevgili başkan. Namuslu adamsın, dürüst adamsın. Beşiktaş'ın başkanısın. Her şeyden önce Beşiktaş'ın başkanısın. Ama böyle nasıl kulübü yönetmişsin? Bunlara nasıl izin vermişsin? At oynatmışlar bunlar burada. Bak bu kulüpte at oynatmışlar.
Yani inanılır gibi değil bazı şeyler, inanılır gibi değil. Böyle bir koca Beşiktaş camiası, koca Beşiktaş'ın yani başkanı böyle nasıl müsaade eder bu transferlerin? Bu şekilde bu oradan bunu yapmış, bu oradan bunu ben yapmadım. Samet abi çıktı ilk başta bu takım patronu benim dedi. Teklif benim dedi. Sonra Samet abi pasifize edilmiş, ben ondan haberim yok. Bu transferleri ve kadro mühendisliğini ben yapmadım. O bilmem ne yapmadım diyor Ertem.
Evet.
Bakıyorsun.
Evet. Evet.
Yani şimdi gelinen noktaya baktığın zaman zararı Beşiktaş görüyor. Beşiktaş camiası haneye 100 milyon euro yazılıyor ve bunlardan nasıl kurtulacağız? O önemli değil. O önemli değil. Bir de bunun üzerine yeni gelecek olan teknik direktör diyecek ki kardeşim bu benim sistemim oyuncu değil.
16 numara. 16.
Bunu kim aldı? Bu bende oynamaz. O da bir oyuncu isteyecek. Sonra bunlarla vedalaşmak isteyeceksiniz. Bunlarla nasıl vedalaşacaksın? Bu paralara falan satamazsın. Sevgili Hasan Arat Başkanım. Buradan ben size ne dedim? Bu beyefendi kim?
Kaan Şakul.
Yani bu adamın da üstüne çok geliyorlar. Bilmiyorum. Günahını almam ben kimsenin. Ama görünen o ki bu beyefendinin biraz şu andan sonra işinin çok zor olduğunu sosyal medyada okuduğum kadarıyla ama ben kimseye şu haftaya yatırmam.
İsterse bağlanabilir yayınımıza Kaan Bey.
Demem. Ya şöyle oldu böyle oldu falan demem. Böyle ya, bilmem. Şimdi söylemek istedim Ertemciğim. Bu transferleri dedim ki Ernest Muçi ile Ernest Muçi ile El Musrati başkanım bir para bulursan hemen sat dedim bir üstüne falan gelirse.
Evet evet.
Başkan da yanında Sezgin de vardı. Yanında yardımcısı Sezgin de vardı. Zorla karşılaştık. Gördü bana. Sinancım dedi Avrupa Şampiyonası'nda daha iyi rakamlara ben bunu satacağım. Başkanım Avrupa Şampiyonası bekleme, arada birisi gelirse ver dedim. Şahittir. Başkan dürüst adamdır. Namus hiç ne dediysem ona. Ne dediysem o. Kendisine söyledim bu transferleri. Hepsinin bu... Abi böyle bir transfer rakamı yok. Anlattılar Ernest Muçi, ne o El Musrati, işte dur bakalım alışacak, şöyle olacak, bekleyelim, iyi oynayacak diye bekleyelim. Abi iyi futbolcu geldi atıyor gollerini işte, çıktı işte görüyorsun.
Osimhen.
Ya geliyor atıyor işte.
En-Nesyri'yi eleştirdiler. En-Nesyri çatır çatır gol atıyor çocuk.
Mesela yani. Ha. Yani söylemek istediğim burada Dingo'nun ağrı yapılmış burası. Maalesef burada bu bizim kulübümüzü, bizim doğup büyüdüğümüz kulübümüzü maalesef ha. Şimdi her gelen başkan giderken yuhlanarak ve sosyal medyada ağır eleştirilerle. Geriye dönelim. Serdar Bilgili, Yıldırım Demirören, rahmetli Süleyman abi dahil. Hep bakın iyi ayrılan hiç başkanımız yok.
Yok.
Hiç yok Ertemciğim. Ama sevgili Hasan Arat Başkan bana şunu söylediler.
Dediler ki Ocak ayına kadar Beşiktaş Kulübü'nün 50 milyon euro ödemesi var.
Ben de bugün bu ay için 30 milyon euro duydum.
Sezon sonunda yani Ocak ayına kadar 50 milyon eurosu var ve bu parayı ödeyemeyeceksin.
Evet, Ocak ayına kadar 50.
Sevgili başkan da mahcup olmamak için hastalığını bahane etti gitti dediler.
Yazın Ocak ayına kadar 50 milyon euro.
Ben hastalığı bahane etti falan filan demem. Bunları yani kulaktan dolma. Öteki başka söylenen şeyleri ben söylemem. Ben Hasan Başkan'ın dürüst ve namuslu bir adam olduğunda inanıyorum. Öyle bir adamdır da ayrıca da. O ayrı bir konu. Ben atmam. Ben Beşiktaşlıyım. Bir Beşiktaşlı dostuma da leke atmam. Gözümle görürüm. Tanık olmadım hiçbir şeyle ilgili. O Kaan Bey'le de ilgili de söyleme. Ha bu Samet abinin anlattığı o Kaan Bey'le
Özür dilerim size Hasan Arat Başkan mı söyledi Ocak ayına kadar 50 milyon?
Hasan Arat Başkan değil.
Hayır, söylemedi arkadaşlar.
Bir arkadaş söyledi.
Hasan Başkan söylemedi.
Hasan Arat Başkan da bunları ben ödeyemeyeceğim.
Hayır.
Hasan Arat da bunları ödeyemeyeceğini anladığı için sağlık sorunlarından gitti dediler.
Evet.
Ben onu bilmem. Söyleneni söylüyorum.
Ocak ayına kadar 50 milyon euro ödemesi lazım Beşiktaş'ın.
Neyse. Ama bir şey söylüyorum. Ben buna inanmam. Yani böyle derler.
Ama ben de duydum 30 milyon euro. Bu ay için duydum.
Ben 50 milyon neyse.
Ocak ayına kadar bilmiyorum.
Abi normal. Ertemciğim 50 olması normal. Futbolcuların da birkaç aydır da maaş almıyorlarmış. Neyse. Şimdi buradaki sıkıntı burada tamam. Cenaze tamam.
Kim kaldıracak?
Bu cenaze bundan sonra nasıl kalkacak? Bu Beşiktaş takımı yani bu cenazeyi kalkacaksın.
Hesabı kim ödeyecek?
Fenerbahçe'yle bu kadroyu dolduracaksın. Fenerbahçe'yle Galatasaray'ı yakalayacaksın ve bunlarla yarışacaksın. Beşiktaş futbol takımının bir kere karizması gitmiş. Yani Beşiktaş bir futbol takımı şampiyonluğa kuracak, bak oynayacak. İyi bir kadro kursa bile demezler ya Beşiktaş şampiyonluk adayı. Çünkü öyle bir yok ettiler ki Beşiktaş karizmasını. Abi 6 ayda bir 8 ayda bir olağanüstü kongre oluyor.
Evet.
Beşiktaş'ta 12 tane hoca gelmiş. 2019'dan bu tarihe kadar. Bakın 12 tane. Halim'inden tut, Serdar'ından tut, Önder Karaveli'nden tut.
Teknik direktörü yazın arkadaşlar son dakika diye.
12 tane hoca mı ne gelmiş? Abdullah Avcı'dan başlayalım. Arka arkaya arkadaşlar. Yani söylemek istedim. Beşiktaş'a kimse iyilik yapmamış abi. Kimse Beşiktaş'a acımamış. Kimse Beşiktaş'a acımamış. Kimse acımamış Beşiktaş'a maalesef. Üzücü bir durum. Üzücü bir durum. Çok üzücü bir durum. Şimdi devrettiler. Şimdi ben bakıyorum. Bir hanımefendi var istifa etti. Değil mi? Şimdi buradan fikir yapıyoruz, yürütüyoruz Ertem. Bir hanımefendi var, yönetici istifa etti. Sosyal medyadan okudum. Onur Bey istifa edecek dediler. Yazıldı az sonra dediler. Öteki de yolda dediler. Bilmem ne geliyor falan dediler değil mi?
Evet.
Muhtemelen başkan kalkışma dediğine göre kalkışma şu herhalde mesela.
Futbol AŞ'yi bırakıyorsun yoksa biz bırakıyoruz bırakmazsan kulübü, takımı.
Öyle zaten.
Herhalde kalkışmadan ben bunu anlıyorum. Ve başkan futbol AŞ'yi bırakıyor. Futbol AŞ'yi bırakmak demek bir başkanın zaten futbolu bırakmak demek zaten başkanlığı da bırakmak demektir.
Tabii.
Yani ertesi gün ben başkanlıktan istifa etmem demesine gerek yok. Zaten bıraktın yani sevgili başkanın. Onun için zaten sevgili başkanın bildiğim kadarıyla ailesi de çok iyi istemiyordu. Yenge hanımı da istemiyordu başkan olmasını. İstemiyordu. Benim bildiğim, aldığım, duyum da istemiyordu. Zaten o sağlık sebepleri geçmiş olsun. Hepimizin sağlık sorunları var. Hepimizin var. Geçmiş olsun. Allah şifa versin başkana. Bak ne diyorum? Ben severim de dürüst adamdır da derim. Ben görmediğimle ilgili, ithamlarla ilgili bir şey söylemem. Samet abiye de diyorlar. Ona da diyemem. Kefilim olurum Samet abiye de benim abimdir, kaptanlığımı da yaptır, hocalığımı da yapmıştır Samet abi. Onu da aynı şekilde söyleyemem. Tanık olmadığım bir şeyler Ertemciğim söyleyemem. Söyleyemeyiz bunları.
Soru şu.